Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Durun. Yanlışa basacaktım. Bölüm seçinde 3'e basacaktım. Yanlışlıkla. Neyse. Evet, bekliyoruz. Açılmaz. Açıldı dostum, hadi. Hadi. Ha. Hem en son iyi bir müzik aleti almıştık. Şöyle bir sesi var arkadaşlar. Durun. Durun bir. Durun bir sesini full açayım bir. Hoparlör nerede şu an? Şöyle bir sesi var. Evet, öyle bir sesi var. Durun. Bizim bu iyi müzik aletiyle ne yapıyorduk ya? Ha, hatırladım tamam. Bıyıklı neredesin? Dostum. Bıyıklı. Bak neredesin? Bana söyleyeceksin onu. Bak arkadaşlar, ben buzdolabını deaktif etmeye çalışıyorum. Şu an. Durun. Şemsiye aldık. Çift zıplama. He. Sırada çift zıplama var arkadaşlar. Evet. Çift zıplama için bıyıklı dışarıda değilsin değil mi? Bıyıklı. Dostum. İçeride değilsin umarım. Benim işim var. Asansörü açmıştık en son değil mi? Evet, açmışsak. Dostum gel. Gör beni, gör. Beni gör. Gel. Gel dostum. Gel Türk. Hoppa. Allah. Yakalayacak. Yakalayacak. Arkadaşlar, beyaz bir yapıştırıcı tutkal gibi bir şey atıyor. O atınca yere bir şey yapıyor işte. Onu alırsanız şey olur yani. Adı nedir onun? Bir şey olur, bir şey olur işte. Yani yavaşlarsınız, durun. Bismillah deyip dalacağım. Ya Allah, Bismillah. Dalıyorum bıyıklı. Bıyıklı. Daldım. Gelemez. Hı. Daldım. Dedim abi gelemezsin diye. Aa, biz şu kırmızı anahtar şeyini açmamışız. Durun açalım. Aa. Açtı. Al. Durduk yere açtı oyun, bakın girdi. Canım bana şu an tek lazım olan hiçbir şey.
Dostum buraya gelemezsin diye biliyorum. Gelebiliyorsan nana yedik. Aa dur. Gelmişken arkadaşlar ben iyi müzik aletinin görevini yapayım bir. İyi müzik aletinin görevini yapayım. Gelmişken abi. Ha. Yapmışım zaten burayı. İyi müzik aletini al elime. Al şunu. Evet bakın. Bitkileri büyütüyor. Evet. Hadi. Çocukları büyütüp. Arkadaşlar şurada pasta dilimi var. Bunu alabilirsiniz de almayabilirsiniz. Yani ben onu alıp şu doğum günü olan yerde birkaç tane tabak boş. Tamam açmışım orayı. Yani 3 tane tabak boş. O pasta dilimlerini toplayıp oraya şey yapacaksınız. Bir de oraya mankenler getireceksiniz. Onun dışında iyi müzik aletinin görevi kalmadı ya. Değil mi? Ben ne olur ne olmaz iyi müzik aletini şuraya bırakacağım. Görevi burası ya. Buraya bırakayım abi. Tamam. Gel. Bıyıklı nerede? Tek. Bıyıklı dostum burada değilsin ama. Ben çıktım. Gelemez buraya, asansörü kapattım. Allah. Bir camı kırdı ama hangi camı kırdı? Onu Allah bilir. Şemsiyem var değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar çift zıplamayı yapacağım da. Onun dışında ben şuraya atlasam mı acaba ya? Buzdolabını da deaktif etmiş oluruz. Onu çift zıplamayı aldıktan sonra şuraya gelirim. Buradan buraya atlarım. Buradan giderim. Evet oraya çift zıplama. Ya, al, evet şurayı da açmışım. Allah. Önceki bölümde açmıştım. Tamam. Unuttum ne yaptım önceki bölümde. Benim çift zıplamam yok evet. Önceki bölümde almamış. Arkadaşlar aslında buraya gelmek için şemsiyeye çok gerek yok. Şuraya gidersiniz. Buradan yürürsünüz. Şuraya atlarsınız. Çok gerek yok yani aslında. Haydi. 4. 4. 4'te değil miydi? Ha. 3'teymiş dur. Ha.
Ah, yeter. Burada çift zıplamayı alacağız. Durun. Bir. Hı. Şu an çift zıplamıyor. Eğilip gizlenmeyi eğilince gizlenmeyi aldığımız yerde o görevi bitirmeden önce de yapabiliyorduk. Ama burada çift zıplamayı bitirmeden önce bu yerde, bu mekanda kullanamıyorsunuz. Durun şunları bir atayım ben. Heh. Tamam. Şunu kıracaksınız. Evet. Kırdınız ya. Dur. Gidin. Gidin şuradan. Ben oraya nasıl atlayayım? Ya ben oraya nasıl geçeyim? Allah'ın aşkına. Oh tamam, geçerim artık. Şunun üstüne atla. Geçemem. Yürü git şuradan. Yürü git. Ne? Yürü git. Ben buraya nasıl atlayayım? <clears throat> Heh. Tamam, uzaktan shift'le koşup atlayabildim. Tamam. O kadar abartmaya da gerek yokmuş. Buradan gidiyorsunuz. Bir. Allah. Buradan gidiyorsunuz. Buradan şuraya atlıyorsunuz. Böyle salın. Bu sizi nereye atacaksa atsın. Buraya mı atla? Hiç endişelenmenize gerek yok. Çünkü buradan şu exit yazısını atlayın. Buradan geri şuraya atlayın. Salın. Bakın arkadaşlar. Şuraya şöyle yapın. Tost makinesinde şuraya doğru bakın. Bir de oraya doğru Shift ile W'ye basılı tutup koşmuş gibi yapın. O sizi buraya atacaktır. Buraya atınca buradan böyle gelin. Şuradaki dartlardan 4 tane alın. Arkadaşlar. Evet, 4 tane alın. Nasıl? Ya. Ha. Şu uçaklar, sen bir git uçak. Durun. Arkadaşlar buradan buraya durun. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Buradan buraya böyle atlayamıyorsunuz. Onun için şuraya şöyle bir dart atın sizin zıplayacağınız mesafede. Sonra zıplayacağınız mesafede şuna alın. Arkadaşlar ben mobilde oynarken şuradan atlıyorum. Şuradan şöyle dart atıyorum. Buradan gidiyorum böyle. Ama burada çok zorlanıyorum şu kutuya dart atmakta. O yüzden şöyle yapıyorum. Ya hak diyorum. Evet. Bu kadar basitti. Evet. Buradan gidiyorsunuz. Ama şu, Allah dur yanlış. Şuradan şuraya dart atmak zorundasınız. Dur biraz daha yukarı atayım. Heh. Dur. Allah. Dur yapmıyorum. Ondan sonra şuraya atıyorum ben. Yani genelde o öyle yapmam ama bu sefer böyle yapayım. Ah, 3 tane dart harcadık mı?
Bu dartı da şöyle attık gitsin. Durun bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar siz buradan zıplayacaksınız, yetişmeyeceksiniz. Şurada altta space yazacak. Sonra bastığınızda ileri gideceksiniz. Şu lambaya değdiğinizde bitiyor. Sokak lambası. Ama ben bir şey deneyeceğim. Bu dartı sokak lambasına atmaya çalışacağım. Olmadı. Bakın. Space yazıyor. Bir tane daha zıpladığımızda oraya gidiyoruz. Ve bu an şu an çıkmış olmuyorsunuz. Açın şurayı. Şimdi çıktınız. Evet. Bakın Allah dur kulaklığım düştü. Bakın 1 2. İki kere space'e bastığınızda çift zıplama alıyorsunuz. Durun. Şuna artık ihtiyacımız yok. Atalım. Görevinin olduğu yere attım yine. Evet. Şimdi ben ne yapıyorum? Söyleyeyim mi? Şuradan çift zıplamayı kullanarak atladım ya. Şuradan şöyle atladım. Sonra şuradan şöyle atladım mı? Gelemezsin ki buraya. Kanka buraya gelemezsin. <clears throat> Yaptım. Şu el fenerini alın. Oğlum gelemezsin buraya. Arkadaşlar. Ne oldu? Ne oluyor? Oğlum gelemezsin. Oha. Bıyıklı sınırlarını zorladı. Evet. Evet, onu da arkadaşlar. Allah. Bir anda yanıma. Bakın şu tablodaki gibi yapacaksın. Ama gitar bu odada değil. Gitar için gece gündüz kapısına ihtiyacınız var. Ya da hatta dur. Aa dur. Doğru ya. Artık benim çift zıplamam vardı. Kutu ver ona. Ben bir şekil yaparım onu. Gece gündüz kapısına hiç gerek yok bence. Dur. Şunlar şurada kalsın. Ben 4, 3 kutu daha alayım şuradan. Aldım. Ben sınırları zorlamayı severim. Allah. Her zaman sınır zorlamak güzel bir şeydir dostlar. Göster. Ben sınır... Aha. Dur ya. Doğru. Aa dur. Ben düştüm. Ya. Bunu.
Tamam bari bırak şuraya <laughs> geçeyim. Ben sınırları zorlayacağım abi. Ben inat ettim. Tamam bari gel bırak şu odaya geçeyim. Ya kutu da koyamadım. Ha geçemeyiz zaten. Tamam, sınırları zorlamaya gerek yokmuş. Evet, şurada bir de şapka var şurada. Şunu alın yerine. Durun. Koyun. Kaykay da şurada kalsın. Gece gündüz kapısını yapmamız gerekiyor. Onu anladım da. Allah düşme. Oha yaptım. Tek istediğimi başardım. Durun. Buraya gelemezsin ki asansör kapalı. Evet. Durun. Şuraya gitmek istiyorum. Gece gündüz kapısına. Kapanmadı değil mi o kapı? Hah. Kapanmamış. Açılıyor değil mi? Açtım. Geçeceksiniz. Şunu koydunuz ya. Arkadaşlar orası da gündüz açılıyor. Aha. Açarız burayı. Zaten arkadaşlar şurada su vardı normalde. O yüzden şurayı açamıyordunuz ama açtınız. İşte gitar şurada. Alın şunu. Şunu da. Bende kaç eşya var ya şu an. Ha şu iki kutuyu bırak. Ha şunları bırak. Evet. Şu gitar en zoru arkadaşlar. Gitar bırakmak çok zor. Oldu mu? İnşallah olur. Bakalım hemen. Açılmış. Çok iyi. Allah. Hayır. Hayır. Hayır dostum. Tamam. Yaparız. Sorun yok. Yaparız. Gideriz orasına da. Bıyıklı burada değilsin değil mi? Bıyıklı. Gelme. Oha. Hıyar nereye kamera koymuş? Kanka nereye kamera koydun? Söyle. Nereye koydun lan o kamerayı? Ben o kamerayı alırım, sen boş ver. Sen merak etme. Ben o kamerayı bir gün alacağım. Hiç merak etme. Durun. Arkadaşlar şuradan şuraya atlamak tek isteğim de. Bakın artık buzdolabı deaktif. Evet. Buzdolabını deaktif ettiğimize göre diğer görevimiz ne bizim? Şimdi arkadaşlar. Wow. Amacım buraya atlamak değildi ama olsun. Kovalıyor beni. O hıyar. Ama benim için hiçbir şey fark etmiyor da neredesin sen?
Neredesin dostum? He? Neredesin bana çabuk onu söyle. Ben bir yerde dürbün bırakmıştım. Şimdi daha nereye atlamak gerekiyor? Bakıyoruz. Çok az görevimiz kaldı ya. Neyse. Durun. O sırada bari biz levyeyi alalım, durun. Ya da şey alalım. Yeşil anahtar. Yeşil anahtar almaya gidiyoruz. Gelemezsin. Aa hayır dur, şurada değildi, pardon. Özür dilerim. Allah! Neredesin? Asansörü mü açacaksın? Çok beklersin. Çok beklersin asansörü açmayı. Çok. Kovalama müziği sonunda durdu arkadaşlar. Evet şunları alın atın. Şunları alın atın. Yok. Al şunu, alın şunları. Atın. Artık bıyıklı buraya da gelemeyecek. <laughs> Bıyıklı mahvettim her yerine. Haberin olsun. Dur. Eğilerek geç. Dur. Durun. Evet. Durun. Şunu alın. Ya hak gücün. Evet durun. Hadi görüşürüz. Bu videonun da sonuna geldi. Gelmedik. Aldım da durun. Levyeyi ben buraya mı alt koymuştum? Evet. Diğer videoda yapacağız bunu. Haydi görüşürüz. Durun. Size bir şey daha göstereceğim. Bakın. Artık buzdolabı deaktif olunca şurada kaç. Ya da hızlıca kart görevini yapayım ben.
Muhammed, yemek hazır.
Dur.
Ya hıyara bak. Bu kadar da kamera kurulmaz ya. Tamam artık kameran yok. Kameran yok dostum. Şunu da alayım bir. Ben kameralarını ele geçirmeye çalışacağım şimdilik biraz. Neyse hadi görüşürüz. Bu videonun da sonuna geldik. Bay bay.